Nasıl sosyalleşilir lisede? Gideceksin, kulüp kuracaksın. Hani bilmem ne kolu başkanıyım ben dersin ya ilkokulda, ortaokulda falan. Lisede de kulüp kurma olayı. Aldım kağıdı kalemi elime. Okulda ne var, ne kulübü var soruyorum. Hiçbir kulüp yok. Dedim ki bu okulun bir kulübe ihtiyacı var. Temizlik kulübü falan kurdum. Bütün benim gibi böyle ezik toplanıyoruz. Gidip kantini temizliyoruz. Sıraları temizliyoruz. Aa yere çöp atmışlar. Bu konuda sizi uyarıyoruz diyoruz. Dayak yiyoruz. Ya bir sürü şey geliyor başımıza. Anladın mı? Hakikaten söylüyorum. Ben nasıl popülariteyi elde ettim bir süre sonra biliyor musun? Çok konuşmaya başladım ve sonra reis oldum. Bunu biliyorlar zaten eski programlardan. Ben reis olunca zaten otomatik saygı başladı bana. Vay, küçük binanın reisi bu. Reis olunca bir saygı başlıyor böyle. O reis falan dış dış dış. Böyle gezdim. üç sene böyle gezdim ama dış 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 dış. Dar bir koridorun içindeki pimpon topu gibi gezdim böyle dış dış. Ötüken yolu yokuşlar. Oo hadi o zaman dış dış dış. Aynen öyle. Reis olanların çoğu bunu kavgaya kullanırdı. Ben ne yapardım? Dokuz ışık, konuşalım, anlatalım, milliyetçilik, atsız hoca, konuşursun, kitap okuyalım, şunu yapalım. Beni o yüzden çok sevmezdi ülkücüler orada. Çünkü kitap okumaya teşvik etmeye çalışırdım çocukları. Ama onların hayalindeki ülkücülük şu. Cumhuriyet Lisesi bize mi demiş? Ya olsun dövelim. Hani anladın mı? Ya sürekli böyle bir gidelim, bir toplanalım, grup halinde gezelim, onu bunu dövelim. Onlardaki ülkücülük mantığı buydu. Bendeki değildi. Okulda hiç kulüp yokken ben Oğuzhan Uğur olarak tam sekiz tane kulüp kurdum. Oğlum buz hokeyi kulübü kuruyordum ben neredeyse ki katılımda vardı, altı yedi kişi falan gelmişti. E, Belpa vardı, Bahçeli Evler, Ankaralılar bir. Acayip acayip etkinlikler. Okula müfettiş gelecek. Müfettişin gelmesi liseye çok önemli bir şey. O dönemde bilmiyorum, bu dönemde de hala önemli müfettişler. Çünkü biliyorsunuz bu dönemlerde artık birçok şeyin çok önemi kalmadı. Neyse, müfettiş gelmeden bir gün önce müdür, müdür muavinleri ve bazı öğretmenler böyle üçgen kurmuşlar. S S subayları gibi geziyorlar bütün sınıfları. Çocuklar bu ne? Bu ne? Ne oldu hocam? Sıranın üstüne kim bak çizdi falan böyle. Anladın mı? Yani bunun gibi şeyler. Nasıl gerildik amına koyayım. Bunun aynısını ben askerde de yaşamıştım. Denetleme oluyordu. Atışlara falan gidiyorduk. Onu bir sonraki bölümde anlatayım. O çok komik o ya. O da çok komik lan, onu anlatacağım. E, bu komik miydik, o komik olsun diyen olabilir. Ya işte işin kötüsü olabilir. Yapmayın öyle şeyler. Ben tribe girdim. Gece uyuyamadım müfettiş gelecek diye. Bana ne koyayım ya? Ben maaş mı alıyorum? Devlet memuru muyum ya? Kolumun yerine öğrenciyim. Ver notumu siktirip gideyim. Daha müfettiş binaya girerken hepimiz çiçek öğrenci olduk. Şöyle oturuyor. Hoca ders anlatacak ya güya. Anlatmıyor. Tahtayı doldurdu. Ha hocam ya neyse isim vermeyeyim de. Hiçbir şey anlatmadan tahtayı doldurdu. Çocuklar müfettiş geldiği anda şuradan başlayacağız dedi. Her şey fake koyayım. Müdürle beraber müfettiş içeri girdi. Arkadaşlar günaydın. Saat kaç amına ne günaydın lan? <laughs> Teneffüste ne yapıyorsunuz? Aktiviteniz var mı falan. Öğrencilere soruyor. Ben de sosyofobik bir adamı bilen bilir. Büyük tribe girdim. Allah'ım bana bir şey sormasın. Ne olur bana bir şey sormasın. Ne olur bana bir şey sormasın. Ne olur bir şey. Sen hatalarını hep örtbas edersin. Kalktım. Dedi ki okulda ne gibi aktiviteler var? Efendim dedim okulda birçok aktivitemiz var. Müdürün haberi yok benim yaptığım icraatlardan. Çünkü gidip anlatmaya da çalışmışım. Hatta buz hokeyi için, paten istemek için odasına gittim. Aldırtmadı bile beni içeri. Ama yüzüne de vurmayayım diyorum. Sonuçta bütün okulun namı söz konusu. Bir yere kendine ait hissediyorsan onu sahiplenirsin. Ben de okulu sahipleniyorum. Müfettiş soruyor. Diyor ki aktivite yapıyor musun? Yapıyoruz. Buz hokeyi de var. Temizlik kulübü de var. Soruyorum soruyorum. Müdür böyle. Yapma, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ben de diyorum ki rahat ol müdür. Ben böyle yapıyorum. Var var ya sen rahat ol. Sen akıt müfettişe ben anlatacağım. Yok bende değil. Müfettiş bilmem nesini böyle atlattık. Ben de gurur duyuyorum kendimle. Müdür gelip bana bunu yapacak falan zannediyorum. Oğlum aslanım benim. Hangi sınıftasın sen? Lise bir hocam. Lise üçsün sen falan deyip hani okuldan da böyle feragat edeceğim falan zannediyorum. Üstün zekalı deyip mezun edecek falan zannediyorum. Öyle bir ödül bekliyorum. Hiç gelen giden yok. Zaten günlerden cumartesi. İstiklal Marşı'ndan önce müzik hocası ses veriyorum. Korkma. Ses veriyorum. <gasps> Korkma. Ha, tamam.
Çirkin bir sesi vardı. Her müzik öğretmeni candan her şey bırakayım. Müdür çok affedersiniz dedi hocam dedi, ben bir konuşma yapacağım. Çıktı böyle. Arkadaşlar bildiğiniz gibi müfettiş geldi. Hepinizi alnınızdan öpüyorum dedi. Alayınızın koyarım tonuyla söylediği için hepimiz de korkuyoruz tabii. Hepinizi alnınızdan öperim dedi. Cuppak gibi sesi bile geldi. Müfettiş buradan gayet mutlu ayrıldı dedi. Okulumuzu çok beğendi. Bir kişiye özellikle dedi çok teşekkür etmek istiyorum. Ay dedim. Sabahtan beri takdir bekliyorum. Çünkü en son takdiri ben ilkokul beşte almışım. Onda zaten ne yaptığına bakmadan veriyorlar ya ilkokulda böyle. Ya lan benim takdir. Takdir et. Tabii ortaokulda teşekküre düşüyor. Sonra bir şey gelmemeye başlıyor. Dedim takdir geliyor. Yarıyorum sırayı. Kızıldeniz'e ayırdım iki böyle. Çekil çekil çekil. Yararak gidiyorum böyle. Yararak. Komik mi? Yararak. Yararak gidiyorum. Sen çekil sen falan, kızlar mızlar hepsini çekiyorum böyle. Ya bir şey geçtim. <laughs> Lan ne gülüyorsun? Lisedeyiz. Çektim hepsini, geçtim ön sıraya. Arkadaşlar hepimiz alkışlayalım. Hepimiz teşekkür ederim. Kantin görevlimiz Fatma Hanım'a teşekkürler dedi, tamam mı? Fatma Hanım mı? Ne yapmış olabilir lan? Buradan mutlu ayrılması için müfettişim Fatma Hanım. Ya bir de Fatma Hanım'ı görsen tövbe estağfurullah yani kimsenin tipiyle dalga geçilmez ama mesela sonuna bilerek hanım koymuşlar. Fatma bir kadın ismi değil mi? Kadının adının Fatma olması bile onun kadın olduğunu kanıtlayamıyor ki. Sonuna hanım koymuşlar. Öyle bir ablaydı yani. Tövbe estağfurullah ya. Çoluğum çocuğum benzemesin. Ya mitoz bölünmüş, geri dönmemiş. Öyle bir kadın yani, anladın mı? Bütün okulu alkışlarken ben direkt şu şekildeyim. Ne? Fatma ne yapmış olabilirsin ya? Ya da gerçekten bu kadar mı muhtaçtın acaba müfettiş abi, amca, öğretmenim, hocam? Ya çünkü Fatma Hanım tost yapıyor. Hmm. Acaba müdürle müfettişi ekmek olarak falan bir tost durumuna mı girdiler? Neyse, her neyse. Müfettiş bey kantinimizi o kadar temiz, o kadar hijyenik buldu ki Fatma Hanım'la iftihar ediyoruz gerçekten. Onun sayesinde buradan müfettiş mutlu gitti dedi. Lan temizlik kulübünü ben kurdum. Haftada iki gün biz temizliyoruz oğlumun kantinini. Fatma ne yapıyor Fatma? Fatma kendi temiz değil ki. Kullanılmış yara bandı çıkıyor tostun içinde. Neden bahsediyorsunuz ya? Oğlum ben bir bilendim müdüre. Fatma'ya da bilendim de. Kızdım. Lan asıl teşekkür hak eden ben değil miyim? Koştum müdürü yakaladım. Kürsünün yanında. Hocam dedim bir saniye konuşabilir miyiz? Lütfen dedim siz de başlatmayın müzik hocam. İstiklal Marşı'nı. Başlatmayacağım korkma yaptı böyle. Tamam eyvallah dedim ama deli zaten. Çünkü flüt çalıyor. kırk yaşında kadın. <laughs> Ya nasıl delirmesin ki? Yıllarca oku oku. yedi tane deliği var flütün. Neyse. Hocam dedim benim hakkım değil mi dedim. Benim söylediklerim. Benim hiç mi dedim faydam yok hocam dedim. Sonra bunu derken bir korktum. Hani Fatma'nın faydasını da bilmiyorum çünkü. Da dedi amına koydu. Kulağın burasına vuruyor falan. Da bir insanın kulağının burasına niye vurursun? Bu ne ya? Ya bu amına koyayım. Amına koyayım. Ulan dedi bizde dedi o kadar kulüp mü var? Koydum. Dedim öğretmenim var. Ben açtım hepsini. Kurduğum kulüplerin bünyesinde yüz elli öğrencimiz aktif olarak kulüpte dedim ya. Benim niye haberim yok? E geldim hocam dedim içeri aldırtmadınız sekreterinize. Sekreterinize. Ya dedi var mı ya bizim o kadar kulüp yaptı böyle. Var hocam dedim ya bizzat ben kurdum dedim kurban olayım. Aferin sana. Çok haklısın. O zaman ödül olarak dedi İstiklal Marşı okunurken dedi Türk bayrağını sen çek dedi yukarı. Adamın ödül olarak gördüğü şeye bak ya. Tamam mı oğlum dedi böyle. Dedim indir o elini hoca. Bize dedim bu ödülü yıllar evvel Mustafa Kemal Atatürk vermiş, sen kimsin lan dedim.
Der miyim der miyim lan öyle bir şey? Sonra gerçek ödülü verir patlarız a**. Büyük hakkım yendi benim diye düşünüyorum. Ben kuruldum bir işe müdüre. Hoca tamam mı? Ne olur olmaz ama müdür mavine laf ettik de geçen sezonda programda adam D M attı bana. Bir de Instagram'da gülücük yapmış. Ağlayan gözlü gülücük. Sen koskoca müdür mavisisin. Ağlayan gözlü gülücük de ya.
Oğuzhan beni hatırladı mı? Ben o programda bahsettiğim müdür mavini. Ağlayan gülücük, ağlayan gülücük.
Neyse ama unutmayın, intikam soğuk yenen bir yemektir. Öyle yani adama kuruldum diye anında bir şey yapacak zeka bende yok yani. Oturup düşünmem lazım ne yapacağım diye. Bizim okuldaki en önemli şey sağ sol kavgasının çok olmamasıydı. Çünkü okul full sağcı moruk. Kavga olması için bir sol olması lazım. Hocanın en çok övündüğü şey de buydu. Ülkücüydü de müdür. Olmaz bizde öyle şeyler. Plan yapıyorum. Gittim sprey aldım. Okulun giriş duvarı çok süslüdür. Oraya gideceğim, bir tane solcu propagandası yazacağım. Okul nasıl karışır biliyor musun? Müdür kafayı yer, gören olur, fotoğrafını çekerler bilmem ne. Ben kafamda kuruyorum. Üniversitede ekstra para kazanmak için gazetecilik okuyan çocuklar gider çalışır ya yerel gazetelerde. Ben o bağlantımı kullanıp haber falan yaptırtmayı planlıyorum. Psikopata bağlamışım. Ne oldu sağcı okulda solcu propagandalar hayırdır falan diye böyle haber başlığını bile hazırladım. Ben ülkücü adamım, solcu şeyi yazacağım oraya gidip gece. Gece dedim de saat dokuz. Herhalde oğlum Atilla Uğur'la yaşıyorsun. Hadi onda git eve bakayım. Neyse. Akşam dokuzda aldım spreyi. İnsanlığın onuru işkenceyi yenecek. Faşizme karşı omuz omuza var. Onu yazabilirim. Böyle söylemek kolay. Hadi al spreyi yaz bakayım. Faşizme karşı omuz omuza yaz bakayım. Ya da şey yaz. İnsanlığın onuru işkenceyi yenecek. Kolay geliyor değil mi size? İnsanlığın onuru işkenceyi yenecek. Ya koyayım. Ülkücülük ne zevkli. Ülkücülükte al spreyini ya sev ya sen terk et. Bu kadar. Ya bu kadar. Adamların sloganı bile uzun. Bir tane sprey var elimde. Faşizme karşı omuz omuzayı yazayım dedim. Faşizme karşı yazdım. Sprey bitti. Arkamdan şöyle bir ses duydum. Ew! Diye bir ses duydum abi. Ew! Efendim? Ew! Bizim Eyüp diye bir arkadaş var. Annesi gerçekten öyle çağırdı onu. Eyüp diye bana. Dedim herhalde Eyüp'ü çağırıyorlar. Polis arabası Eyüp yaptı bana. Dedim abi ben Eyüp değilim olsam ben. Amerikan polisi ne güzel. Freeze. Don diyor sana. Kımıldama ya. Bu kadar yani. Kımıldama. Bizimkinin ne söylediğini anlayamıyorsun. Oo, psikolojik olarak Türk polisi daha akıllı değil mi lan? Bak birine kıpırdama dersen kaçma eğilimi gösterir. Ama Türkiye'de niye kimse polisten çok fazla kaçmaz? Çünkü ne dediğini anlamıyorsun. Ulan helal olsun Türk polisine. He bak şimdi anladım. Türk polisi öyle bir karşı psikoloji kullanıyor ki sen yanına gidiyorsun. Abi anlayamadım falan çık gidiyorsun, anladın mı? Vay be çok akıllı lan, yemin ediyorum Türk polisi gibisi yok ya. Dedi burada. Koyayım anladım. Demek ki kötü bir şey yapıyorum. Elimde sprey var. Zaten spreyin yarısı duvarda, yarısı buramda. Faşizme karşı. Polis abiler de faşizme pek karşı da değil o sıra. Bunlar aldılar beni ek fotosuna. Abi guncuruyorlar beni. Biri omzuma vuruyor, biri bilmem ne yapıyor. Polis beni iki böyle azarladı. Seni karakola götürüyoruz. Ağzına sıçıldı. Kesin on sene yersin falan diye beni korkutuyorlar arabada. Ben böyle Allah'ım abi ne olur yirmi sene yiyeyim ama babama haber vermeyin falan diyorum. Böyle. Tabii. Onlar konuyu da bilmiyor çünkü beni hapiste korkutmaya çalışıyorlar. Lan hapiste ben korkar mıyım? Babanı arayacağız desen zaten ölürüm orada zaten. Kimi kopartıp kendi götüme sokarım falan. Öyle korkarım yani. Neyse polis abiler beni bir gezdirdiler bahçede. Bir yerde saldılar. Ertesi gün hayatımda çok fazla kavgaya girdim. Dayak attığım çoktur, dayak yediğim de çoktur. Ama bu ülkücü dayağının öncesi çok güzel bir şeydir. Hiç kimse sana gelip sen gel bakayım buraya dış dış falan diye dalmaz. İtalyan mafyası gibidir ülkücü dayağı. Şöyle bir hareket var bak gel göstereyim. Solcu kavgası genellikle şöyle olur. Adam solcu. Yani gitar çalacak, kitap okuyacak bir sürü işi var yani. Anladın mı? O yüzden yani vakitten kazanır solcu dayak atarken. Böyle kavga eder seninle. Faşist! Böyle saldırır sana. Ama abi ülkücü yerini yapar. Direkt şu bak. Gel bakalım yüz metre yürüyelim.
Adam koluma girdi. Beni götürüyor. Yazının olduğu yere. Ne koyayım, on altı yaşında çocuk uzun pardüsü giymiş. Elinde yüzük, büyük binanın reisi. Neyse. Deli yürek yüzüğü var böyle parmağında. Tesbih. Ben de hala yani konuyu üzerime almıyorum hala. Ha ne oldu ya, ben de geleceğim ya. <laughs> Ocağa geleceğim ben de. <laughs> Hala çocukla sohbet etmeye çalışıyorum. Çocuk suratıma bakmıyor. Abi geldi. Abi geldi mi? İkiniz de on altı yaşındasınız. Neyin hiyerarşisini yaptınız orada ya? Yazıya bakıyor. Kardeş bunu sen mi yazdın? Kim ne konuşuyor? <laughs> Bana bakmıyor çünkü. Benim yazdığımı nereden öğrenmişler biliyor musun? Minibüs var ya, sürekli okulun orada gezen minibüs. Polis abiler de ülkücü olduğu için, çocuklar da reis olduğu için sürekli onlarla muhatap oluyorlarmış. Bunlar demişler ki sizde bir tane çocuk var. Oğlum okulda solcu mu barındırıyorsunuz diye. Bunlara böyle ekşimişler. Ekşimişler demeyeyim şimdi. Yanlış anlaşılmasın. Bunlara yükselmişler. Bunların hepsi benim yazdığımı biliyormuş. Bütün abi, bilmem ne reisi, bütün herkes top. Etrafında dönüyor. Biri başlatacak. Öyledir yani. Bir tokadı basar. Geri kalan hani ooo yaptık zamanında, biliyorum ondan. <laughs> Ben acaba diyorum ilk kim başlatacak? Git lan Cumhuriyet Lisesi'ne falan bana bağırıyorlar. Abi kafa nasıl çalışıyorsa artık. Vay be dedim, vurun dedim ya kardeş. Vurun dedim ya, gel dedim vur. Aldım böyle tuttum elini herifin. Vursana dedim ya. Deli oynuyorsun. Karşı tarafı bir saniye duraklatır o. Beni orada dedim de haplılar kovaladı. Hanginiz orada koyduklarım. Her gün bu okulun önünde bizi bekliyorlar. Sizin onlardan haberiniz var mı? Yok. Anca tesbih sallayalım, gidelim Cumhuriyete sataşalım bilmem ne. Etrafınızda ne olup ne bittiğinden haberiniz yok. Lan dedim. Bunlar böyle bir irkildi. Ben de irkildim. Çünkü sonrasını bilmiyorum ne diyeceğimi. Kardeş dedim. Alperen çocuğun adı. Dedim Alperen, senin dedim bu okulun karşısındaki kafenin orada dedim bir sürü dehaplının toplanıp bizi izlediğinden, bizi gözlediğinden dedim haberin var mıydı? Vallahi yok dedi, tamam mı? Dedim öyle yapıyorlar. Peki bunlar her gün oraya oturup nereye bakıyorlar dedim. Kapıya. Ben de dedim faşizme karşı olanın anasını kim yazıyordum dedim oraya. <laughs> Sen ne zaman reis oldun? Bunu dedikten hemen sonra bırakayım. <laughs> Oğlum öyle ama biz ülkücüler birazcık gazla çalışıyoruz. Hakikaten öyle. La, nasıl inandılar lan? Ben reis oldum. Sevgili izleyiciler, bildiğiniz gibi